İşte tribünde bir yensin.
O yüzden çaprazını az önce benim yaptığım gibi.
Aslı.
Yok abi yok yani yok.
Sen de sen vallahi sen.
Bir tane daha bıraksaydın diğer
Lütfen biraz çabala lütfen.
Hiç çabalamıyorum.
olacak.
Titreme geç. Sen moralini bozma. Sen nasıl olsa öndesin.
Ya sen benim moralimi bozuyorsun yani.
Yapıyorsun sen. Ya sen yapıyorsun işte. Sen yapıyorsun ya.
Sen yapıyorsun diye bir şey yok. Yapacağım bu sefer.
Durmuyor ya. Ben de anlamadım.
Ya benim de durmuyor farkındaysan. Gel sen geç abi.
Hadi anne.
Hadi aşkım.
Aslı heykelini dikeceğim senin.
Aynen o şekil. Bana doğru.
Ben senin heykelini dikeceğim.
Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya.
Abi sen oynayacağım.
Ya daha neyine kaldı Mustafa, neyine yani?
Alan yarı finalde.
Tamam Aslı'cığım, tamam Aslı'cığım.
Sana kaldı yavrum işte alacaksın.
Keşke biz sona kalsak.
Mustafa bana kısmet kısmet deme Allah'ını seversen.
Ya kısmı <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bırak bana kısmet kısmet deme. Sus. Sus, muhatap olma.